Arkadaşlar yeni bir videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Fethiye'deyiz, orada niye bu kadar şey var, çanta manta arkadaşlar anlatayım. Biz çocukların kıyafetlerini orada unutmuşuz. Yani bayağısı yoktu. Onları al, e, kıyafetleri unutmamışız da almamıştık. Hiç yoktu yani, biraz vardı. Bugün full alışveriş yaptık ve bayağı şey yaptık abi. Çok eğlendik bugün. Maalesef kayıt alamadık çünkü içeri para ödeyeceğiz kamerayı kullanmak için. Biz de kullanmadık. Yani bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Evet arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anlatayım. Bugün alışverişe gidiyoruz. Ee, burada karlık alan var. Biraz ileride dağ var arkadaşlar. Ve bu dağa gideceğiz bugün. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar biz de giderken konuşalım. Bugün oğlum ve kızım ve karım ne isterse alacağım arkadaşlar. Ben de bir şeyler alacağım. Tabii orada pek bir şey kaldı mı bilmiyorum. Kıyafetler tükenmiş diyorlar. Orada çok şey satıldığı için herkes saldırıyormuş. Ve oraya varınca <laughs> arkadaşlar az kaldı ve daha geçtik ve geldik. Mesela şimdi e, arabayı park ediyoruz. Bayağı uzun. Biz şimdi yürüyeceğiz. İşte bu yürümeyi size göstermek istemiyorum. Bundan e, ben oraya girdiğimizde görüntüyü açarız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndük. Babam şimdi giyiş için para veriyor. Abi ablacığım iki yüz elli T L'yi kabul et ya. Bip bip bip. Al dört yüz lira alsın. Abicim hoş geldiniz. Geçin. Arkadaşlar bu arkadaşlar şimdi istediğimiz her şeyi alın. Vallahi bakın benden bugünlük. Baba istediğimiz her şeyi mi? Evet lan alsanıza. Biz kardeşimle bütün oyuncakları. Lan çocuğumuzu bırakın. Çocuğu bıraksanıza lan. Benzetmeyin oğlum burada. Çocuğumu bırak. Bırak çocuğuma. Dokunma. Çocuğuma dokunma. Be tamam be abim be ya. Tamam be abi. Biz kıyafet şu arkaya gidelim bari. Heh, biz burada saklanalım. Ha bak bu kıyafet ne iyi görünüyor. İşte şimdi istediğimiz her şeyi alacağız. Baba bak. Oğlum bu ne efsane bir videoları atarım ben. Hoş geldin. Ee, evet arkadaşlar biz devam edelim. Oğlum baksana bunun efsane veri videoları atarım. Piu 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 piu. Piu. Lütfen koruma modunu açın. Gel buraya. Çıkar şunu. Ya bir hile videosu için alacağım. Hile videosu mu? Tabii canım. Bir hile videosu. Hadi çocuğum yavrum alsanıza ya. Kredi kartım var yanında. Kredi kartımı. Kardeşim sadece yazayım mısın?
Neye saldıracaksınız ya bu? Saldır! Bu nasıl bir mantık lan? Ha? Kalkmıyoruz. Sa lan ne yapıyorsunuz? Böyle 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 dolandırdı bunlar. Baba sen demedin mi istediğiniz her şeyi alın. Yavrum tamam dedim de her şeyi alın diye. Çocuğum ben size her şeyi alın demedim mi? Niye öyle bir şey diyorsun ki? Bey. Tamam bir daha deme hanım. Aldık bunları da. Oh. Patladı bugününkü ya. Baba yastıklayayım fullleyebilir miyim? Yavrucuğum dur ya. Hop. Şoka gideceğiz yarın. Yey şok. Arkadaşlar duydunuz babam yarın şoka gideceğiz diyor. Evet arkadaşlar gideceğiz. Ben bir ablaya gideyim bunları sorayım. Ver kamerayı. Siz de getirin onları yavaş yavaş. Hay Allah. Abla şurada filan oyuncak reyonu ne? Orayı fullledi çocuklar. Onların hepsine kadar tuttu bakayım. on beş bin dolar. on beş bin. on beş bin. Bin. Tabii. Bıp alın. Lan kredi kartından dokuz bin lira borcum var şu an. Tamam baba. Sen ne bir şey aldın? Ben bu V R cihazını oynayarak götüreceğim. Kızım çıkar V R cihazını. Niye her şey iç, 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 içe girmiş ki? Yeah, V R cihazı. Hop hop. Ben seçiyorum mami. Vii, yüzlerce hediyem var. Şuradan gidiyorum bu full poşetleri alıyorum. Full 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 full. Hepsi ne kadar tutuyor bütün poşet. Alo gelin de şu poşetleri alın. Yok yani. İki iki alalım. Daha mantıklı. Evet, daha mantıklı. Hemen git, koş koş koş. Koş, daha çok böyle şeyler alacağız. İyi, baba bizi bir edecek.
Kartımı alıyorum. Telefonum.
Şşş. Hadi yürü kardeşim, diğer poşetleri de alalım da bütün her şeyi çalalım. Çalmayalım da alışverişimizi yapalım. Çocuğum ne yapıyorsunuz? Getirsenize. Poşetleri fulluyoruz baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün paramızı bitiriyorlar. Poşetler ne kadar? Hmm, hepsi bin iki yüz lira tutuyor. Biz bugün herhalde batacağız. Karavanı satacağım galiba. Daha yavaş, daha yavaş bakın. Daha yavaş alışveriş. Bu alışverişlerimiz bitmez canım. Cihan gibi saldırıyorsunuz her şeye lan. Cihan gibi. Sen demedin mi be ya?
Hadi yürü bunları. Kardeşim noktalıyı koyuyorum. Kardeşim noktalı en iyi zaten. Noktalı olacak. Ay ikili yaptırabiliyorsak. Bunu da yap bakayım. Oo. Hadi makine bunu yaparsın be makine. Oo. Hepsini. Bir dakika içeride bir şey kaldı içinde. Hay Allah. Kardeşim daha bir şey var mı? Bakıyorum. Hmm, az kalmış. Tüm poşette yıkacak şey mi yapsak acaba? Bunu da yapsana. Abisi onu yapmayacaktın abisi. Heh, abisi bunu yap. Kardeşim gel hadi ne varsa al demişti babam. Her şeyi al kardeşim ya. Tabii al her şeyi. Biz çok zenginiz zaten. Yavrucuğum her şeyi al anlamında ya bir üç beş tane al dedim. Allah Allah. Hanım sen de ne alıyorsun al? İyi bu kremler son moda ya. Senin yüzünden alamıyorum evde. Niye? Çünkü makyaj odası istiyorsun. on bin beş bin liraya bir tane makyaj odası. Çok iyi bir fikir. Hanımcığım ne yapıyorsun? Sen çocuk musun? Çocuğum sayılır, gencim. Genç bile değilsin ya. otuz iki yaşındasın. otuz iki. Hepsi bizim odamıza olacak. Sizin odanız yok yavrucuğum. Aynı odada kalıyor. Baba hani ekstra bir tane şey otele girecektik hani. Evet otelde yapacağız. Bunu paketleyemez. Hanım bakar mısın şu kadar hediye? Ya yavrum size hediye aldım lan. Benim kamera al sen tut. Video bozuldu ya. Oyun niye kasıyor ya? Hanım sen de ne alıyorsan al bak. Bunlar son alacağın şeyler. Oğlum al şunu ay. Abla satılık mı? Ay kız sen nesin ne? Al hemen al al al. Fulle fulle fulle. Bunlar çok önemli şeyler. Benim bu yüz cildimin bu kadar taze olduğunu mu düşünüyorsun? Yani cildin taptaze. Hayır ya bunlardan bizim evde iki tane vardı zaten. Nerede? Tabii. Sen çocuklarım etti onları. Bizim ya. Hanım bakar mısın şu?
Ay hanım bu ne ana? Böyle bile gözükmüyor ya. Ay hanım ay. Ee, kamera kimde? Evet arkadaşlar, bugünkü alışverişimi... Hanım sakın. Hanım. Hanım düşünüp şey yapma. Yey. Ne dedi lan? Kocacığım her şeyi alma. Lan daha ikinci kata gitmedik arkadaşlar. Bunun part ikisinde ikinci kata gideceğiz. Part bir bir de part iki olacak arkadaşlar. Maalesef part ikide çok kötü olacağım. Çok sinirlendim şu an. Ama sen bunu bizlere... Annene vahşi oluyoruz. Arkadaşlar çocuklar beni ve bu hanım beni delirtecek. Abicim. Ablam sen bana bir hesap yaz. Allah bütün paketler ne kadar tutuyor? on bin on milyar on bin iki yüz. Ha yanlış demişim. on milyon falan. Bayağı ediyor. on kere basın lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. on bin kere bastınız efendim. Ödendi. Ulan on şu an on, on bin yirmi kere bastım. Arkadaşlar bu part bir değil, part iki gelecek. Ee, görüşürüz part ikide. Bay bay.